scusami, non ci penna... io, quale labirinto e birra <susurra> di cicchi, birra <susurra> mini di cicchi, Baş ucumdaki melekler Ve peşimdeki meleklerin pişkili değilim Dil hiç biri tipim yok üzülür işim biter Kıp gönül gözümün içimi bir kırk yarı Pırs yapsın çalışın gibi yere mıhlanıp ıhla Mıknatış kelimeler ıslanır rıza gibi dilimleri karavata kıssa mı kıssa böl istemir Taşın iri koçum içi sıska mı zıklanıp hızla cıvıklaş Sala beni kıskanır kızlar ezer ötesi karakterin Fızlar sıfır en üstte pısırla. Bir numara ki ısrar ediyorum ısrar Hele yaklaş Pırsma, adamım sokakları sızsa Mahalle garabayır olanlar çılgınca Zar boya kalayıp oyarsa sıçtıkla. Lanet arabayı sür Kıvrıldar yola yakalanacağız Ona dındı Faka bastık fark atacaktık Para basıp bir yan yatacaktık Nam salacaksın Hepim hamsala kartsızlara saçma salak Boş bakan amcıklara çapşırmamın elimi şah Çınlayan aralayı çapsız Baya yazdım hepiniz alacaktı Bakarak olun önü önüme savaş açtı Dediler yanacaksın alıcıların yatışana kadar ama radım. Babarados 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 ei, Babarados Babarados hey. Baba Babarados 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 şey hmm. Babarados